Bugün müthiş bir ifşaatta bulunacağım. Çünkü son zamanların belki de en önemli görüşmelerinden birini yaptı Recep Tayyip Erdoğan. Ve çok ciddi pazarlık içinde olduğunu da biliyorum. Fakat ayrıntılara tam ulaşamadım. Ama sızacağından da korkuyorum. Yani özellikle Bahçeli'nin bu Soylu çıkışıyla birlikte herkes tabii araştırmaya başladı. Ya bu Bahçeli niye bu kadar kızdı diye. İşte bugün size Bahçeli'nin neden bu kadar çok kızdığını, Recep Tayyip Erdoğan'ın kiminle <clears throat> uzun bir görüşme yaptığını, bir takım tekliflerde bulunduğunu ve taleplerde de bulunduğunu, hem tekliflerde hem de taleplerde bulunduğunu anlatmaya çalışacağım. Fakat esas detaylar farklı. O detaylar bence çok daha önemli ama onların tamamına ulaşamadım. Sadece kimle görüştüğünü, ne görüştüğünü, sonucunun ne olmakta olduğunu anlatacağım. Ve tabii buna Bahçeli'nin gösterdiği tepki, yani Bahçeli o birdenbire Süleyman Soylu tepkisini boşa göstermedi. Süleyman Soylu'ya arka çıkması, Süleyman Soylu'yu yedirmeyiz diyor. Şimdi Tayyip Erdoğan, Meral Akşener'in çok yakınıyla 1 saat 45 dakika süren bir görüşme yaptı. Geçtiğimiz Perşembe ya da Cuma günü. Perşembe günü. Perşembe günü 1 saat 45. Bu kişi Meral Akşener'e çok yakın. Çok çok yakın. Hani şimdi kim olduğunu söylemeyeceğim ama diyorum ki çok çok yakın evinde. <laughs> Yani anlatabiliyor muyum? Daha önce de zaten bu kişiyle yapılıyordu görüşmeler. Burada yapılan görüşmelerde Tayyip Erdoğan'ın, mealen söylüyorum benim anladığım kadarıyla Tayyip Erdoğan'ın gidişattan memnun olmadığı, Bahçeli'ye asla artık güvenmediğini, her an oradan bir kazık yiyeceğine inandığını, fakat genel olarak toplumda da oylarının düşmekte olduğunu fark ettiğini, bu nedenle yetkilerinin bir bölümünü yeni bir oluşumla parlamentoya devretmeye hazır olduğunu ama bunun karşılığında kendisi ve ciddi bir ekibi için ki 300-400 kişiyi buluyor, dokunulmazlık istediği. Yani arkadaş böyle hani bir ters bir şey oldu, beni yargılamaya, arkadaşlarımı yargılamaya falan kalkmayacaksınız. Ben size kapıları açacağım, iktidar vaat ediyorum diyor. İşin özü aslında o. Bazı yetkilerimi devrederimden şimdi ben anladığımı söyleyeyim. Bir tür parlamenter rejime geçip Cumhurbaşkanlığını sembolik olarak devam etmek ama bir seçimi daha garantiye almak. Bunun da yapabileceği gördüğü anladığım kadarıyla İYİ Parti. Çünkü Milliyetçi Hareket Partisi bir, çok palazlandı. Oy yok fakat devletin içine çok soktu. Aynı cemaatta yaptığı hata gibi. Şimdi MHP de beni kandırdı diyebilir bak Tayyip Erdoğan. Şimdi MHP'nin oyunun artmadığını görüyor Tayyip Erdoğan. Kendi oyu düşüyor. Yükselen parti bakın İYİ Parti, ben size söyleyeyim. O anketlere falan bakmayın. CHP'den daha hızlı yükseliyor. Daha doğrusu CHP zaten yükselmiyor. 25'te çakıldı. Şeyle, beton çivisiyle çakılmış gibi çıkmıyor. İyi Parti'de var. İyi Parti anketlerde 12-13 gözüküyor ama ben size söyleyeyim 20'leri buldu. Şimdi burada onun teklifi şu anladığım kadarıyla. Arkadaş gel biz yarı parlamenter sistem gibi bir numara yapalım ilk aşamada.
Sen hükümete başbakan yardımcısı, cumhurbaşkanı yardımcısı olarak alayım ben seni. Alayım ben seni. Sen hükümeti, sen ağırlıklı ol, ben hükümet çalışmalarına katılmayayım. Oturalım, konuşalım. Benim çıkaracağım bazı kanun gibi olan hani var ya Cumhur, onları da parlamentoya devrederiz ama sen de destek verirsen biz bunu haydi haydi yaparız. Çünkü MHP'nin genel başkanı olmasa bile MHP parti olarak geçmez. Şimdi onlar şeyin kokusu, duygusal kokuları aldılar. Kolay kolay bırakmazlar zaten. Bahçeli'yi belki devir verirler. Tayyip Erdoğan bu durumu görüyor. Rahat edemeyeceğini görüyor. Şimdi diğer ayrıntıları alacağım ama anladığımı söyleyeyim. Niçin görüşme direkt meral Akşener'le yapılmıyor da çok yakınıyla yapılıyor? Daha önce de böyle oldu. Aynı şekilde Abdullah Gül'ün de aday yapılmaması için yine bu kişiyle konuşulduğunu ben biliyorum. Meral Akşener bunların hiçbirine yalnız yatmıyor, onu söyleyeyim. Yani mesela bu olayda da zannediyorum Meral Akşener bu birlikteliğe karşı. Ha ama çok cazip teklifler olur. Yani sonuçta bir siyasi parti iktidara gelmek için vardır. Ve size hakikaten iktidarda çok güçlü bir konum şey olacak. Çünkü AKP yok artık. AKP'nin bir tane nitelikli adamı yok. Bitti. Hepsi kurşun askerdir. İçinde bir tane doğru düzgün, yani mesela bu hükümeti olduğu gibi parlamentodan hükümet kur, AKP'den bulamazsın arkadaş. Yok çünkü. O nitelikte kimseyi sokmadı. İyi Parti ile bunu tolere edecekler. Bakın böyle bir şey var. Şimdi Meral Akşener şu anda, şu anki görüşü anladığım kadarıyla böyle bir birlikteliğe henüz razı değil. Ama olmayacağı anlamına gelmez. Dediğim gibi siyasi partiler iktidara gelmek isterler ve eğer iktidarda bu niteliksizleşmiş, iyice niteliksizleşmiş, içinde tek adam kalmamış, bir tane kaliteli adamı kalmamış AKP'den umut kesilince İYİ Parti'nin kadroları zaten eski MHP şu bu ki mevcut MHP kadrolarından devlete girenler de anında bu tarafa geçerler. Bakın söyleyeyim, çünkü önemli olan iktidardır. Buna yatabilir henüz. Fakat benim şu ana kadar gözlediğim, Meral Akşener bunu galiba kabul etmeyecek. Çünkü öbür taraftan daha güçlü bir şekilde iktidara gelme ihtimali var. Ama önümüzdeki günlerde ben bu görüşmenin ayrıntılarını bir şekilde alacağım.